Hoş geldiniz canım. İkizler Burcu, nasılsın? İyi misin? Şubat ayı bakımı yapıyoruz. Şubat ayı son 15 günü niyet aldım. İçinden çıkacak olan görüntüleri yorumlayalım. Yeni bir bakım. Hazırsanız haydi çok fazla konuşmadan <clears throat> kaldırıyorum canım benim. Bir kuraklık var gördüğün gibi, topraklar yarılmış yarılmış çıktı. Verimsiz zamanlar geçiriyor olabilirsin. İşte ne işimden, ne ilişkimden, ne şundan, ne bundan bir hayır, bir fayda, bir yardım görmedim. Yani işler biraz iyiye doğru gitmiyor mu? İşte Şubat ayından ikinci yarısında artık o verim, o kuruyan topraklarınıza yağmurun düştüğünü göreceksiniz. Demek ki bereket dönemi geliyor. Yani az olan şeylere kafayı takma, olmayan şeylere üzülme. Bir kedi var gördüğün gibi, sırtında bir yükle gelmiş. Aslında hani aman bismillah. Sandalye canım benim birazcık şey yaptı. Ben de kırıldı sandım. Neyse bu kedi hani dört ayağının üstüne düşer ya, kedi gibi demek ki dört ayağının üstüne düşeceğin, şanslı sayılacağın birçok şey var. Kedinin yüküyle gelmesi tabi gariptir. Yani şimdi burada kedi üçüncü bir faktörü içerir ama size getirisi güzel olan bir şey de söylüyor. Normalde kedi boş gelir yani. Yani hiç böyle çıktığını görmedim ben. Hatta kötü olarak düşündüğünüz bir şeyden verimle ayrılacak olabilirsiniz. Ekstra kazançlar, çoğalacak olan şeyler, bonus olarak gelecek şeyler fazla. Elinle bir kar topu yapıyorsun. Bak burada bir kar topu yapıyorsun. Yavaş yavaş büyüttüğün bir şey var. Ufaktan yaptığın şeyleri artık yavaş yavaş büyütüyor olarak çıktın. Bir kar topu etkisi de yaşanacak olabilir. Yani işte dünden bugüne kadar getirdiklerin artık birikimlerin faydasını göreceksin. İlla bir para birikimi değil yani tabii ki bu ya. Nedir bu? Belki manevi bir birikim. Belki bir dost, arkadaş birikimi. Bu zamana kadar iyi niyetinin birikimi. İyilikler kalıcıdır demişler. Bana gelir. Tüm varlığıyla.
Sizi sevindirecek şeyler var. Bir yılan etkisi ağzını açmış vaziyette bir şeyin toksik tarafını söylüyor. Artık ilişkinizde mi, maddi hayatınızda mı toksik taraf iyileşecek olabilir. Yine şifalanmak demek tabii. Yılan çıkınca hemen kötüye yorulmaz. Şifalanmak demek. Şifasını bulacaksın. Birçok şeyden bulacak olabilirsin. <clears throat> M, T, E, V, I harfi olan birine bak bir anlaşma yapabilirsin. Bir konuşma yapabilirsin. Bir bayan da senin arkandaki yılana almış, ondan konuşuyor, bakar mısın? Senden dolayı şifalanacak bir kişi daha var. Belki işte gittiğin bir doktoru söyleyeceksin ya da gittiğin bir yerden ya da kullandığın bir şeyden şifanı söyleyeceksin. O da yapacak gibi. Evet, bardaklar dizilmiş baştan büyükten küçükten büyüğe doğru. Bak, yavaş yavaş bereket var demek. Bardağın artık dolu tarafından gör demek yani en basitinden. Yani hep boş taraf, hep boş, hep boş olmuyor tabii ki. Bunu da söyleyelim. Yani hep olumsuz düşün, hep olumsuz düşün olmuyor. Biraz da olumluya, iyiye bir şeyleri yoracaksın ki o şekilde gelsin. Şu arada ben bir ördeğin yüzdüğünü görüyorum. Bak canım benim. Görebildin mi sen de? Bak şu aşk hayatına biri geliyor. Çok masum, çok temiz, çok iyi bir insan aşk hayatına doğru geliyor. Kuğu saflıktır. Kaz, kuğu, saflık, bereket. Bak seni zincirleyen bir şey varmış. Daha önceki ilişki belki ya da herhangi bir şeyden kurtulmak istiyorsun. Birazcık baskı altında hissettiğin zamanlar da olabilir. Bu aşk seni özgürleştirecek, bu ilişki seni özgürleştirecek, rahatlatacak. Böyle. Biraz da şey olur ya, öyle de hissettim. Hani evde hep bekar olur. Üstüne giderler ya, niye evlenmiyorsun, niye evlenmiyorsun? Acaba öyle bir baskı mı var yani şimdi sizde? Şu zincirlere bakar mısın? Buraya da gelmiş. Ördeğin başında bekliyorsun. Karar senin yani. Evlenmemek de bir tercih açıkçası. Çok da zorlamamak gerekiyor. Yani herkes için hayırlı olan, iyi olan farklıdır. Yani gerçi evliler evliliğinden mutlu değil. Bekarlar bekar oluşundan mutlu değil. İkisinin ortası da yok mu artık bilemedim. Herkes bir şekilde yürütecek işte işlerini. Yani dedim ya işte bardağın biraz dolu tarafından bakacaksın. Yoksa herkes bir halinde şikayetçi yani, kimsenin hiçbir şey beğendiği yok da. Neyse canım benim.
Şöyle yerleşeyim, oturayım. Ona da tuhaf sesler çıkıyor. Sonra orada yanlış anlaşılmasın. Evet, bakıyorum. İki kişi bak bir masanın başında oturmuşlar, kenarında. Fiskos fiskos konuşuyorlar. Fiskos derken bunlar gizli bir iş yapmaya çalışıyorlar. Birinin aklında çok büyük bir iş var. Ama parası olmayabilir. Tamam, akıl fikir proje var da para olmayabilir. Karşı taraftan maddi bir şey istiyor olabilir. Bu noktada iki kişi birleşim yapacak olabilir. Ama ben biraz bu iki insanı kalbin üstünde gördüm nedense. Yeni bir tanışma, yeni bir görüşme de söz konusu gibi. Birazcık da nostalji yapıyorsun sevgili ikizler. İyidir, nostalji de iyidir. Seni üzen şeyleri anmak yerine oradaki güzel bir şeyi anmak keyiflendirir. Devam et. Bu bir nostalji enerjisi dediğim gibi. Bu ara titreşimini yükseltmişsin. Bir insanın dikkatini üzerine çekmişsin. Onu da söyleyeyim. Çok geçmeden o insandan da bir mesajın, bir konuşman, yani bir konuşma yapabilirsin, bir mesaj belki, yani bir iletişim var diyelim daha doğrusu. Görünen şeyleri yorumladık. Derin bir muhabbet mevzu ama şuradaki bak arayıcı çukurlaşmış. Önemli bir şey. Önemli bir konunun gündeme gelişiyle bir gidişi söz konusu olacak. Ya da olabilir diyelim. Evet. Sizde ikizler burcu böyleydi. Yorumlarda buluşuyoruz. İnşallah yorum bekliyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.